Ben dedemin bir hatırasını anlatayım. Dedem Birinci Dünya Savaşı'nda Estefanos Tayyare İstasyonu'nun askerlerinden.
Evet.
Mütareke yapıldıktan sonra bunlar işsiz kalıyorlar ve dedem fark ediyor ki silah kaçırılıyor Anadolu'ya. Hemen gidiyor, gönüllü oluyor.
Evet.
Dedem orada dedi ki bana, İtalyan ve Fransız geldiği zaman dedi kontrol dahi etmezler.
Fransız etmez. Şimdi mesela bir örnek var. Kumkapı'da kaporal mangasıyla geziyor onbaşı.
Hmm.
Orada birileri kayığa yüklüyor mavzerleri. <laughs> Bunu anlıyor, soruyor. Kemalist bum bum diyor. <laughs> Herif ne yaptı zaten, yakalanmış adam. Oui monsieur diyor. Ah bon diyor. Pase diyor yani.
Evet. <laughs> İngiliz geldi mi canımıza okurdu diyor dedem.
<laughs> E İngiliz çok fena tabii.
Evet.
Yani o şeyin üzerinde İtalya yardım bile etti. Ege'deki bazı silahları devretti Anadolu hükümetine. Çünkü müthiş şikayetçiydi İngiliz kazığından. Fransa da kendi açısından aynı şekilde İngilizlerden hiç haz etmiyor. Ve Beyaz Rus ordusu, Beyaz Ordu denen şey İstanbul'da müttefikleri olan İngilizlerden gördükleri soğuk ve haksız muameleyle çok soğudular. Bu subayların ve askerlerin içinde ciddi miktarda bir grup son araştırmalardan da çıkıyor ki Anadolu'ya geçmek istedi.
Anadolu'ya geçiyor.
Yani Türkiye'ye katılmak.